1559 yılında Konya Ovası'nda iki Osmanlı şehzadesi karşı karşıya geldi. Aynı tahtın varisleri. Ama sadece bir taraf galip gelecekti. Şehzade Bayezid ordusunu topladı ve abi Selim'e meydan okudu. Bu artık bir taht kavgası değil, açık bir iç savaştı. Ve bu savaşın arkasında yalnızca kardeş rekabeti değil, Kanuni Sultan Süleyman'ın verdiği çok ağır bir karar yatıyordu. Şimdi sizlere Osmanlı tarihinde yaşanmış en kanlı taht mücadelelerinden birini anlatacağız. Kanuni Sultan Süleyman'ın en büyük oğlu ve gözdesi olan Şehzade Mustafa'nın 1553'te boğdurulmasıyla tahtın yeni sahibi merak ediliyordu. Geriye sadece iki şehzade kalmıştı. Manisa Sancakbeyi Şehzade Selim ve Kütahya Sancakbeyi Şehzade Bayezid. İkisi de farklı yapıda insanlardı. Selim daha sakin ve söz dinleyen bir yapıya sahipken Bayezid cesur, asker ruhlu ve daha asiydi. Yeniçerilerin ve halkın bir kısmının Mustafa'ya olan sevgisi ve onun haksız yere öldürüldüğü düşüncesi, Bayezid'in arkasında da önemli bir destek grubu oluşmasına neden olmuştu. Kanuni yaşlandıkça devlet yönetimini yavaş yavaş oğullarına bırakma eğilimindeydi. Ancak şehzadeler arasındaki yarış bu geçiş sürecini sancılı hale getiriyordu. Onun oğulları arasındaki bu gerginliği azaltmak için aldığı kararlar ne yazık ki durumu daha da karmaşık hale sokmuştu. Kanuni Sultan Süleyman bu olaylar sırasında hem fiziksel hem de ruhsal olarak oldukça yorgundu. Uzun saltanatı boyunca yaşadığı evlat acıları ve yitirdiği eşi Hürrem Sultan'ın kaybı onu derinden etkilemişti. Artık tek isteği imparatorluğun geleceğini güvence altına almaktı. 1558 yılında şehzadelerin görev yerlerini değiştirdi. Selim'i Konya'ya, Bayezid'i ise Amasya'ya gönderdi. Bu değişiklik Osmanlı'da geleneksel olarak tahta en yakın şehzadenin genellikle batı illerine atanması ve Amasya'nın daha çok gözden düşmüş şehzadeler için kullanılması yüzünden Bayezid tarafından kendisine yapılan bir haksızlık olarak görüldü. Bayezid Amasya'ya gitmeyi kabul etmedi ve Kanuni'ye bir mektup yazarak bu duruma karşı çıktı. Bu olay babayla oğul arasındaki ilişkileri iyice gerdi. Onun bu itaatsizliği Kanuni'nin sabrını zorlamaya başlamıştı. Ayrıca Bayezid'in devlet işlerine karışma çabaları ve kendi çevresinde güçlü bir grup kurması, Selim ile olan rekabetini daha da artırıyordu.
Kanuni Sultan Süleyman, mektup yazarak Bayezid'e itaat etmesini söyledi ve aynı zamanda Şehzade Selim'e de güçlü bir ordu hazırlaması talimatını verdi. Ancak Bayezid babasının çağrısını dinlemedi ve büyük bir ordu toplamaya başladı. Bu durum açık bir isyandı. Kanuni bu gerginliği gidermek için defalarca mektuplar yazdı. Araya aracılar soktu. Oğullarını barıştırmak için büyük çaba sarf etti. Ancak Bayezid'in itaatsizliği ve giderek artan meydan okuması babasının sabrını taşırmıştı. 29 Mayıs 1559 tarihinde Konya yakınlarında iki kardeşin orduları karşı karşıya geldi. Şehzade Selim'in ordusu, Osmanlı merkezi ordusunun desteği ve başında Sokullu Mehmet Paşa gibi deneyimli komutanların varlığı sayesinde daha düzenli ve güçlüydü. Şehzade Bayezid'in ordusu ise daha çok kendi destekçilerinden oluşan ve yeterli askeri deneyime sahip olmayan bir gruptu. Yapılan savaşta Bayezid'in ordusu ağır bir mağlubiyet aldı. Bu savaş Osmanlı tarihinde ilk kez iki şehzadenin taht için doğrudan kan döktüğü büyük çaplı bir çatışma olarak kayıtlara geçecekti. Konya Savaşı'ndaki ağır yenilginin ardından Bayezid, dört oğluyla birlikte Osmanlı topraklarından kaçarak Safevi Devleti'ne sığındı. Kaçış süreci ise başlı başına bir dramdı. Takip altında geçen zorlu bir yolculukta Bayezid, sadık askerleriyle birlikte gece gündüz demeden doğuya ilerledi. Her an yakalanma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ancak Safevi topraklarına ulaştığında artık dönüşsüz bir yola girmişti. Safevi Şahı Tahmas, başta Bayezid'i siyasi bir koz olarak gördü ve onu bir misafir gibi ağırladı. Bayezid, Safevi sarayında bir prens gibi değil, bir rehine gibi yaşıyordu. Dışarıya karşı saygıyla karşılanıyor gibi görünse de saray içinde her hareketi gözetim altındaydı. Şah Tahmas onun Osmanlı'ya karşı bir tehdit mi yoksa pazarlık unsuru mu olacağına karar vermeye çalışıyordu. Ancak bu durum Kanuni Sultan Süleyman'la Safevi Devleti arasında büyük bir diplomatik krize dönüştü. Kanuni oğlunun kendisine teslim edilmesi için Şah Tahmas'a yoğun baskı uygulamaya başladı. Safevi-Osmanlı ilişkileri zaten pamuk ipliğine bağlıydı ve Kanuni, Bayezid'in İran'da kalmasının kendi tahtına yönelik ciddi bir tehdit oluşturacağından endişe ediyordu.
Uzun süren ve Osmanlı hazinesinden yüklü miktarda altın, değerli kumaşlar ve mücevherlerin teklif edildiği görüşmeler sonucunda Şah Tahmasp Bayezid'i teslim etmeye karar verdi. Bu kararda Safevilerin kendi iç siyasetindeki dengeler ve Osmanlı'yla topyekün bir savaşı göze almak istememesi de etkili oldu. 25 Eylül 1561 tarihinde Bayezid Osmanlı'ya teslim edildi. Aynı gün Kanuni'nin kesin emriyle cellatlar tarafından boğdurularak idam edildiler. Böylece Kanuni Sultan Süleyman'ın Selim dışında hayatta kalan tüm varisleri yaşamını yitirmiş oldu. Bu olay Osmanlı padişahlarının mutlak gücünü ve tahtın güvenliğini sağlamak adına ne kadar ileri gidebileceğini bir kez daha göstermişti. Rivayetlere göre Kanuni, Bayezid'in ölüm emrini verdikten sonra günlerce kimseyle konuşmamış, yalnızlığına çekilmişti. Şehzade Mustafa'dan sonra ikinci bir oğlunun ölümüne karar vermek, bir padişah olarak değil, bir baba olarak en ağır sınavıydı. Devleti için oğlundan vazgeçmişti ama vicdanında açılan yara bir daha kapanmayacaktı. Kanuni'nin tek varisi kalan 2. Selim, babasının vefatıyla tahta geçmiş ve devleti 8 yıl boyunca yönetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman, imparatorluğunu korudu ama evlatlarını birer birer toprağa verdi. Devlet yaşadı ama kalpler parçalandı. Bayezid'in gözleri kapandığında Osmanlı'da bir dönemde kapanmıştı. Bu hikaye bize sadece bir padişahın değil, bir babanın da ne kadar yalnız kalabileceğini gösteriyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen destek olmak için beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.